Merhaba sevgili meslektaşım. Bu videoyu izliyorsanız demek ki Histomer ailesiyle tanışmaya karar verdiniz. Ve ben de şimdi size özel bakımların uygulama ritüellerini, uygulama proseslerini sırasıyla anlatacağım. Vitamin C bakımımız. Özellikle sizin de bildiğiniz üzere C vitaminli bakımlar cildi aydınlatıcı ve canlandırıcı efekte sahiptir. Hani deriz ya böyle kara sarı rengi olmuş ciltlerde, oksijensiz kalmış ciltlerde C vitamininin gerçekten çok büyük etkisi ve tesiri var. C vitamini özellikle cildi solgun, cansız ve renk kararmış olduğu durumlarda çok rahatlıkla tercih edebileceğimiz bir gruptur. C vitamininde özellikle dikkat etmeniz gereken, kullanmayacağınız tek bir durum söz konusu. O da eğer ki yağlı ve akneli bir ciltse, akneye eğilimli bir ciltse bu aknelerin çıkışını, sivilcelerin çıkışını tetikleyecektir. O yüzden de özellikle buna çok dikkat edelim. C vitamini tüm cilt tiplerine kullanabiliyoruz ama akneye yatkın ciltlerde kesinlikle tercih etmiyoruz. Tabii ki bir ufak ayrıntı daha var. Eğer ki cildin nem seviyesi düşükse o, o zaman da C vitamininin yanına takviye edici bir Hydrating serisinin serumu ya da ürününü tercih edebilirsiniz. Çünkü C vitamininin amacı cildin yapısını güçlendirmek, serbest radikallere karşı korumak, multivitamin destekleriyle cildi yeniden yapılandırmak. Ama bunu yaparken de nem seviyesi birazcık evet düşük kalabiliyor. C vitamini aynı zamanda oldukça zor bir vitamindir. Şöyle ki ilk yıllarında C vitamini ürünlerde kullanılmaya başladığında son derece agresif olarak kullanılıyordu. Yani bu ne demek? Aslına bakarsanız C vitamininin cilde yavaş salınım olması gerekiyor. Çok hızlı bir salınımda C vitamini ciltte alerjik reaksiyonlara sebebiyet verdi ilk yıllarında. Ama tabii ki gelişen teknolojiyle, nanoteknolojik ürünlerle ve profesyonel ürünlerde artık C vitaminini çok rahatlıkla stabilize edebiliyoruz. Yani bu ne demek? Yani C vitaminini küçük mikro süngerler diye tabir edelim. Bunların içerisine bu mikro süngerlerin kalbine yerleştiriyoruz ve cilde uygulandıktan sonra daha yavaş salınım gerçekleşiyor. Bu da uzun sürede yayıldığı için cilde, uzun sürede emilim gerçekleştiği için de cilt üzerinde gerçekten de çok daha güzel ve alerjik reaksiyona sebebiyet vermeden işlemini tamamlamış oluyor. Ki Histomer'de özellikle bu nanoteknolojik olarak üretilmiş C vitaminini kullanmaktadır. Evet, şimdi ise heyecanla beklediğiniz kabinde biz bunu nasıl uygulayacağız? Kabin uygulaması oldukça basit ama tabii ki de el pratikliği gerektiriyor. Kabin uygulamasında sırasıyla özellikle yine C vitamini ve multivitaminler içeren temizleme köpüğümüz var.
Cildi hafifçe nemlendirdikten sonra bakım suyunuzla köpükten iki üç pompa alıp cilde uyguluyorsunuz ve yaklaşık iki dakika kadar, iki üç dakika kadar parmak uçlarınızla friksiyon hareketlerle cildi çok güzel bir şekilde arındırıyorsunuz. Bunun akabinde elbette ki exfoliating krem olan peelingimizi uyguluyoruz cilde. Bu peelingten sonrasında cildi çok güzel bir şekilde arındırıp yine Basic serisinin toniğiyle de cildi tekrardan tonluyoruz. Diğer aşamaya gelmeden öncesinde C vitamininin gerçekten çok özel konsantreleri var. Pure C konsantre. Bu serumlar gördüğünüz gibi kutunun içerisinde altı adet var. Ama esas önemli olan C vitamini biliyorsunuz ki çok hızlı, çok çabuk ölebilen bir vitamindir. O yüzden de C vitaminini görmüş olduğunuz bu sıvı ekstrenin içerisine karıştırmadan bekletiyoruz. Çünkü bu kapağın kalbinde saf C vitamini toz halinde. Uygulama anında çok sert bir şekilde böyle ceviz kırar gibi avucunuzun içerisine alıp tıkırt diye ses gelecek ve kapağı mutlaka ki açıp o küçücük böyle küçük tırnak gözü kadar parçacığın açıldığını ve tozun içerisine döküldüğünü kontrol ediyorsunuz. Ondan sonrasında da çok iyi bir şekilde çalkalayıp homojen bir karışım elde ediyorsunuz. Ama bu karışımı elde ederken şuna dikkat ediyorsunuz. Tarih atmanız gerekiyor. Çünkü bu ürün ortalama üç dört bakım size çıkartabilecek büyüklükte. Ama tabii ki bunun da kullanım süresi var. Maksimum altı gün içerisinde tüketilmek zorunda. Aynı güne denk getirebilirsiniz veya altı gün içerisinde çok rahatlıkla bir üç seans ya da dört seanslık bakım alabilirsiniz. Unutmayın, birbirine karıştıktan sonra altı gün içerisinde tüketmemiz gerekiyor. Ve tabii ki bunun içerisinde özel bir rahat kullanımınız için hazırlanmış özel bir plastiği de var. Başına onu takıyorsunuz ve onunla muhafaza edebiliyorsunuz. Cilde yaklaşık bir mililitre serumu yedirdikten sonrasında masajına geliyor. C Facial kremi ile kabin boyu yine profesyonel boyu C Facial kremle masajını yapıyoruz. Yaklaşık bir beş sekiz dakika masaj yeterli olacaktır. Bu masajdan sonrasında evet özel peel off maskemiz. Yani ciltten soyulabilen, kaldırılabilen, yüzde donan maskemiz. Bu maskenin özelliği hem C vitamini hem multivitaminler hem de lightening yani cildi aydınlatıcı efekte sahip. Bu maskeyi peki nasıl kullanıyoruz? Maskenin gramajı oldukça yüksek. O yüzden iki bakımda da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kaba koyduktan sonrasında derin ve yumuşak bir kaba koyduktan sonrasında oda sıcaklığında bulunan yaklaşık yarım çay bardağı suyla çok hızlı bir şekilde spatula ile karıştırmanız lazım. Birazcık hızlı hareket etmeniz lazım.
Çünkü yavaş hareket ederseniz kapta donmaya başlayacaktır. Çok hızlı bir şekilde karıştırdıktan sonra pürüzsüz bir şekilde bir hale getirdikten sonrasında tüm yüz genelinde bu maskeyi spatula ile kalın bir şekilde yayıyoruz. Tabii ki bunların görsellerini de birazdan izleyeceksiniz. Cilde yaydıktan sonra yaklaşık yirmi dakika ciltte beklemesi lazım. Ama bunu yaparken saçlı deriye, yani kaşa ya da kirpiğe gelmesine hiçbir sıkıntı yok. Çünkü çok yumuşak bir şekilde donacak. Ciltten çıkartırken de ne saça ne kaşa ne kirpiğe hiçbir şekilde zarar vermeyecektir. İçiniz rahat olsun. Evet, yirmi dakika sonra ciltten kaldırdığımızda bu maskeyi tabii ki silme işlemi yapmıyoruz. Ve hemen kalan bir mililitre, e, konsantremizi tekrardan cilde yediriyoruz. Toplamda iki mililitre kullanmanız yeterli olacaktır maksimum. O yüzden de yine yeterli miktarda serumu cilde yediriyoruz. Yedirdikten sonra da yine son aşamada kabin Vitamin C Professional kremle cildi nemlendiriyoruz ve bakımımızı sonlandırıyoruz. C vitaminini biz aynı zamanda cilde uyguladığımız leke bakımlarıyla da birleştiriyoruz. Tabii ki bunu, e, Mandelik iki yüz bir serisini anlatırken de size tekrardan izah edeceğim. Ama yapmış olduğunuz leke problemli ciltlerde bakımların arasında mutlaka ki C vitaminini tavsiye ediyoruz. Çünkü C vitamininin sizin de bildiğiniz üzere cildi aydınlatıcı efekti, yaptığınız leke bakımlarında da sonucu almanızı hızlandıracak, tetikleyecek bir seridir. Tabii ki şimdi hemen aklınızda bir soru belirdi gibi geliyor bana. Histomer'in C vitaminini yaz döneminde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır. İçiniz rahat olsun. C vitamini kabin bakımına aldığınız müşterilerinize tabii ki evde de bunu devam ettirmek adına sunabileceğiniz, tavsiye edebileceğiniz C vitamininin ev bakım ürünleri de mevcut. Peki bunlarda neler var? Tabii ki olmazsa olmaz temizleme köpüğümüz var. Bununla sabah akşam tüm cilt yüzeyini çok güzel bir şekilde arındıracak ve temizleyecek. Ondan sonrasında vitamin C Day kremimiz var. Yine C vitamini ve multivitamin destekli gündüz kremimiz. Temizledikten sonra tüm yüz geneline bunu uygulayacak. Bir de çok özel bir ürünümüz var. Ben buna vitamin bombaları diyorum. Gerçekten de kapsüller halinde yoğun C vitamini konsantresi. Hani bunda demiştik ya saf C vitamini. Bu da aynı şekilde ev kullanımı için hazırlanmış. Muhteşem, güzel. Bu şekilde küçük kapsüllerimiz. Bunlar da bir kür halinde, içinde otuz adet var. Her biri bir mililitre ve tüm yüz geneline özellikle gece kullanımı için hazırlanmış. Ciltteki etkisi ve efekti inanılmaz. Benim tavsiyem mutlaka ama mutlaka bu ürünle solgun, cansız ciltler kesinlikle ve kesinlikle desteklenmelidir.